Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dolar endeksindeki düşüşle birlikte dolar karşısında Türk lirası değer kazanıyor. Amerika Birleşik Devletleri TÜFE endeksi beklentiye paralel bir şekilde çekirdek enflasyonda görülen geri çekilme dolarda stres oluşturuyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacak olduğu ekonomik reform paketi sonrasında piyasaların nasıl tepki vereceğini yakından takip ediyorum. 18 Mart'ta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu öncesi reform paketinin piyasalara önemli mesajlar vermesini bekliyorum. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmelerle birlikte 7,50 Türk lirası psikolojik destek seviyesi seyrini sürdüren kurda 7,65 ve 7,75 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarını görmemiz durumunda ise 7,40 ve 7,25 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise dolar endeksinde geri çekilme devam ederken Türk lirasındaki değer kazanımı sürüyor. Dün Avrupa Merkez Bankası faiz kararını %0'da sabit tutarken Başkan Lagarde'ın yaptığı açıklamalarda 2021 yılının ilk yarısında daralmanın süreceğinin altını çizdi. Enflasyon beklentilerine de değinen Lagarde, %2 hedefine ulaşmak için tüm araçları kullanmaya hazır olduklarını söyledi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacak olduğu ekonomik reform paketi sonrasında piyasaların nasıl tepki vereceğini yakından takip ediyorum. 18 Mart'ta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu öncesinde reform paketinin piyasalara önemli mesaj vermesini bekliyorum. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda Türk lirasında değer kazanımı devam etmesi halinde kurda 8,90 ve 8,80 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Türk lirasında satış baskısının oluşması durumunda ise 9,10 ve 9,30 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları.
Euro dolar paritesinde ise dün Avrupa Merkez Bankası faiz kararını %0'da sabit tutarken Başkan Lagarde'ın yaptığı açıklamalarda 2021 yılının ilk yarısındaki daralmanın süreceğinin altını çizdi. Enflasyon beklentilerine de değinen Lagarde, %2'lik hedefine ulaşmak için tüm araçları kullanmaya hazır olduklarını söyledi. Konuşmada tahvil piyasaları ile ilgili demeçler veren Lagarde, varlık alımlarına pandemi sonuna kadar devam edeceğinin altını çizdi. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarının görünmesi halinde 1,1980 ve 1,2020 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1,1950 ve 1,1935 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC toplantısıyla başlayan yukarı yönlü hareketin sonrasında Rusya'da üst düzey devlet yetkililerinden gelen açıklamalarla kazancını sürdüren Brent petrolde 70 dolar seviyesi kritik önem arz ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan salgın destek paketinin talep bazlı Brent petrole pozitif bir etkisinin olacağı beklentisi konuşuluyor. Ayrıca çeşitli finansal kuruluşlar Brent petrolün yıl sonu beklentilerini revize etmeye başlarken yıl sonu petrol fiyatlarının 70 dolar olacağı yönündeki fikir birliğinin oluştuğunu görüyoruz. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda 70 dolar ve 70,50 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü seyrin oluşması halinde ise 69 dolar ve 68 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.